altıncı sınıf ikinci ünite beşinci konu tarihi ticaret yollarının toplumlar arası siyasi, kültürel ve ekonomik ilişkilerindeki e, rolünü açıklar konusunun kazanımını işlemeye çalışacağız bugün. Yollar gerçekten de medeniyete yol veriyor her açıdan: siyasi, sosyal, kültürel, ekonomik, tarihi ticaret yolları. Ticaret dediğimiz zaman arkadaşlar, para kazanmak için yapılan alışverişe ticaret diyoruz. Ticaretin en önemli, en birinci sebebi tabii ki para kazanmak. Yani ülkeler arasında çeşitli malların alınıp satılmasına ticaret diyoruz. Üretim fazlası olan ürünler başkalarına satılıyor ve ticaret yapılıyor. Bazen de aracılık yapılarak paraya alınıp ve başkasına satılıyor. Üretimin, paranın ve önemli yolların olduğu yerlerde ticaret gelişiyor. Önemli yollar varsa, para varsa ve üretim varsa ticaret sonuçta sürekli yapılan bir şey. Şimdi baktığımız zaman tarihte ticaret yollarına İpek yolu gibi, baharat yolu gibi yolları görüyoruz. Tarihte üretimin olduğu doğudan bu ürünlere ihtiyacı olan batıya doğru ticaret yapılmış ve bunun sonucunda ticaret yolları ortaya çıkmış. Eskiden üretim merkezi arkadaşlar Çin'di, Hindistan'dı, Doğu ülkeleriydi yani. Üretimin olduğu bu doğu ülkelerinden Anadolu'ya doğru, Avrupa'ya doğru ticaret daha yaygındı. Ve bu ticaretin, bu ihtiyacın neticesinde ticaret yollarının ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Evet, baktığımız zaman yeşille gösterilen yol baharat yolu Hindistan'dan başlıyor. Hindistan'dan çıkıyor yani. İpek yolu da Çin'in Xi'an kentinden devam ediyor. Bir ucu e, gördüğünüz iki birkaç kol o halinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, İpek yolu Çin'in Xi'an kentinden başlıyor. Orta Asya'dan Anadolu'ya geliyor. İstanbul'a geliyor. Buradan da Avrupa'ya devam ediyor. Çin'in Xi'an kentinden başlıyor. Orta Asya'yı geçiyor. İstanbul'a, Ankara, işte İstanbul görüyorsunuz, Türkiye burası. Oradan da Avrupa'ya kadar gidiyor İpek yolu. Çin'den Avrupa'ya taşınan değerli eşyalar arasında İpek de olduğu için bu yola İpek yolu adı verilmiş. En değerli eşyalar. O zamanlar için İpek değerliymiş arkadaşlar.
Şimdi de değerli, o zamanlar daha da değerliymiş. Avrupa'da, tabii gerçek ipekten bahsediyoruz. Avrupa'da üretilmeyen baharat gibi, değerli taşlar gibi, porselen gibi, kağıt gibi ürünler de bu İpek yolunda taşındığını söyleyebiliyoruz bu yol üzerinden. Porselen, kağıt, baharat, değerli taşlar gibi. Baharat yoluna baktığımız zaman, evet, gördüğünüz gibi Hindistan'dan başlıyor. Kızıldeniz ve Basra Körfezi'nden Akdeniz'e, oradan da Avrupa'ya giden bir yoldur arkadaşlar. Baharat yolu. Hindistan'da başladığını unutmayalım. Yollarımızın bir tanesi Çin Şian kentinde başlıyor, İpek yolu. Baharat yolu ise Hindistan'dan başlıyor. Şimdi baharat eskiden çok önemliydi arkadaşlar. Eskiden buzdolabı yoktu. Buzdolabı olmadığı için et gibi yiyecekler uzun süre e, saklanması kolay olsun diye baharat kullanılıyordu. Şu anda buzdolapları işte sıfır derece, dört derece, eksi on sekiz derece her istediğimiz ürünü istediğimiz şekilde muhafaza etmemizi sağlıyor, korumamızı sağlıyor. Ama eskiden bunlar olmadığı için baharatlarla ürünlerin ömürleri uzatılmaya çalışılırdı. Baharat da çok değerliydi eskiden ve Avrupa'da yoktu. Bu yüzden doğuda üretilen baharat, baharat çok önemli olduğunu söyledik. Doğuda üretilen baharat ticaret yolları sayesinde batıya taşınıyor. Ticaret yollarının etkilerine baktığımız zaman ticaret yolunun geçtiği ülkeler gümrük vergisi alarak zenginleşiyor. Yani kendi sınırlarından ürünler geçtiği zaman arkadaşlar ülkeler onların üzerinden vergi alır. Gümrük kapıları bu işe yarar. Gümrük vergileri bu işe yarar. Yani sen tüccarlar ülkenden sınırlarından geçiyor. Onların onlardan bir işte mallarından geçiş vergisi alıyorsun. Ve bu aldığın vergiler sayesinde ülke olarak zenginleşiyorsun. Ve halk da ne yapıyor? Yerel halk, o ülkedeki e, yerel halk kendi ürünlerini oradan geçen kervanlara, ticaret kişileriyle ilgili kişilere satıyor. Burada bahsedilen arkadaşlar gümrük vergisi alarak ülkelerin zenginleşmesi ekonomik bir sonuç ticaret yollarının. Ticaret yollarına sahip ülkeler ekonomik kazanç elde ettiği için başka devletler buralara hakim olmak istiyor. Yani zenginleşiyor ülken, çok e, ekonomik açıdan gelişiyor. Başka ülkelerde senin ülken, e, ülkene hakim olmak istiyor ve senin ülkeni ele geçirmek istiyor. Yani bu da savaşlara, saldırılara sebep oluyor. Bu da siyasi bir olay. Başka ülkenin senin ülkenin topraklarında gözünde olması, e, bu siyasi bir olay arkadaşlar.
Hakim olma düşüncesinin de savaşlara neden olduğunu söyleyebiliriz. Bu da askeri bir olay. Türklerle Çinliler arasındaki savaşların da en önemli sebebi İpek yoluna hakim olma mücadelesiydi. Her iki ülke de İpek yolunu ele geçirmek istiyordu. Ticaret yollarının etkilerine baktığımız zaman e, bu ticaret sayesinde arkadaşlar bir yerdeki gelenekler, görenekler, çeşitli uygulamalar başka toplumlara taşınıyor. Başka toplumlar da yani senin ülkene farklı yerlerden ticaret adamları gelmiş. Sen onların konuşma tarzına, işte üslubuna, kılığına, kıyafetine, işte insanlara yaklaşımına pek çok şeyini görüyorsun. Sonuçta adam farklı bir ülkeden gelmiş. Elbette farklılıklar olacak. Evet, o adamın geleneğini, göreneğini, çeşitli uygulamalarını görüyorsun. Ee, sen de işte ondan etkileniyorsun mesela. Beğendiğin noktalar varsa ondan örnek alıyorsun. Sen de zamanla değişiyorsun. Ee, kültürler arasında birbirini tanıma, etkileşim olayları oluyor. Evet, kültürel etkileşim meydana geliyor. Ticaret yollarının etkilerine baktığımız zaman, ticaret yollarında bir yerdeki bilgiler, haberler, gelişmeler başka yerlere taşınıyor. Yani dünyanın diyelim bir noktasında bir olay olmuş, gelişme olmuş, buluş olmuş, icat olmuş. Sen bunu oradan geçen diyelim kervanlar sana bahsediyor ya da öğreniyorsun ya da oralardan kitaplar geliyor mesela. Bu da kültürel bir sonuç. Bu kitapların gelmesi, farklı kültürlerden etkilenmen. Yani ticaret yolları sadece ekonomik değil, pek çok açıdan e, sonuçlar doğurduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ticaretle uğraşan ülkeler, ülkelerinden kervanlar geçtiği için o gelen kervanlarla ticaret yapan kişilerin kalması, barınması amacıyla, güvenliklerinin sağlanması amacıyla kervansaray denen yapılar yapılıyor. Kervansaray dediğimiz yapılar günümüzdeki otellere benzetilebilir. Kervansaraylar denilen yapıların yapılması e, arkadaşlar ekonomik bir sonuç. Baktığımız zaman arkadaşlar ticaret yollarının etkilerine e, işte bu kervansaraylardan bahsediyorduk. Kervansaraylarda kervanlar üç gün ücretsiz kalabiliyor. Bu kaldığı sürede avluda ürünlerini sergiliyorlar ve satış yapabiliyorlar. Ticaret için gelen kişi evet buralardaki odalarda konaklıyor kervansaraylarda ve yanında getirdiği ürünleri de burada gündüz sergiliyor. Yani satmaya çalışıyor buraya gelen kişilere. Burada önemli olan nedir arkadaşlar? Baktığımız zaman günümüzde olmayan bir şey var. Kervanların üç gün ücretsiz kervansaraylarda kalabilmesi. Yani ticaret yapan kişilerin üç gün ücretsiz konakladığını söyleyebiliyoruz. Evet, ürünlerin sergilere tanıtım yapabilmelerini sağlıyor. Satış yapmaları ise ekonomik bir sonuç.
Ticaret yollarının önemini kaybetmesi durumu var arkadaşlar. Bu ticaret yollarının önemini kaybetmesi, eski önemini yitirmesi on beşinci on altıncı yüzyıllarda gerçekleşen Avrupalıların coğrafi keşiflerle birlikte, e, çıktıkları seferler sonucunda bu ticaret yolları önemini kaybediyor. Avrupalılar uzun da olsa Çin'e, Hindistan'a doğrudan ulaşan yollar buluyorlar. Eskiden böyle geçiyorlardı arkadaşlar. Bu taraftan geçiyorlardı Çin'e, Hindistan'a ulaşmak için. Ee, şimdi Avrupa bu taraflarda. Eskiden buradan kısa da, kısa bir yoldu gerçi. Bu Avrupalıların Osmanlı üzerinden geçmesi kısa bir yoldu. Ama Osmanlı'ya da gerçekten çok faydası oluyordu. Osman, Osmanlı güçleniyordu, zenginleşiyordu. Geçen gemilerden aldığı vergilerden dolayı boğazlardan mesela geçiyorlardı. Ama Avrupalılar uzun da olsa Ümitburnu'nun güneyinden böyle dolaşarak, bakın ne kadar uzun yani. Eskiden kısacıktı. Avrupalılar yeni yollar buldu. Biz dediler artık bu yeni yolları kullanacağız. Ve karadan giden yolların önemi azalmış oldu. Akdeniz limanlarının önemini kaybetti artık. Osmanlı Devleti ekonomik olarak olumsuz etkilendi coğrafi keşiflerden. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.